Yeni manide elini kullanmadan alıyor Eskisi alıyor biri de geri de sarıyor bakarlar Mami hayatı yaşıyor Resmimi barajak Ama seks o kadar iyi ki unutuyor Dedim bu mami İtalya Kesin ismi ya da Mario Hey Çiköfte Ayran ben sana hayran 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 Çiköfte Ayran Çiköfte Ayran Ela favela todo Köfte, ayran, Ay, Türkiye ablası ona Ayran sabor tempero e bana çok değişmişsin dedi. Bakalım bir video bak şimdi, kadınlar ve partiler şu an milyonlarda geçerdi. Laf söylerler bir şey yapmadan üstümdedim Dedi benim no problem ismi Kevin. Köfte, ayran yanında çalgam. Memlekette la tabum, Çantaya girdim banka Bu kadar nakit ne banka Arabik arabi. İtalyanlar Jolili kız fillili Yaz bir ikini kefo cani Auu Au. Auu Au. Auu Au. Para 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 istiyom sigara fişekliyom Reyhan'dan İstanbul'a arabaya biniyom Arabadan iniyom manitayı kesiyom Yunusları görünce yolumu çeviriyom bom oh, bom oh, bomba of the high run, take the iron, cheek of the iron, and lavella do the car and comet cheek of iron, cheek of the iron, cheeky cheek of the iron, cheek, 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 cheek of the iron.